يا لطيفا لم تزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل باللطف قد عودتنا، يا رب آمن خوفنا.
Nefisleri kendi havasına bırakırsa insandan daha alçak bir mahluk yoktur. Nefsini terbiye ettiği takdirde insandan onun mertebesinden daha yüce olan yoktur. Bu sohbet terbiye için. Sohbet bizim tarikatımızın esas istinad ettiği hizmettir. Nakşibendi tarikatında. Çadır ortasındaki direk olmasa o direği alınca çadır aşağı iner. Onun gibi bizim tarikatımızda sohbet o derecede mühimdir. Çünkü insanın nefsi terbiyeye muhtaçtır. Terbiyede meşayihlerin ilk kullandıkları uslup ve usul ve ıstılah ve metot sohbet yoludur. Az az, az az, az az tekrar ede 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 tekrar yuallimul himar demiş. Tekrar eşeği de öğretir. Tekrar ede ede eşek de alışır. İnsan elbette ki kabiliyeti eşeğinkinden çok daha yüksektir. İnsanın eşekten evvel öğrenmesi lazım. Eşekten sonraya kalırsan sen o zaman eşekten daha eşek olursun. Onun için sohbet esnasında kulak vere vere insan bir şey alışacaktır. Manevi meclislerde elbette ki sohbete mazur olan, izinli olan kimsenin manevi gücü de vardır. <coughs> Onlar nazarlarıyla da terbiye eder. Kalpten gelen onların manevi dalgaları vardır. Manevi dalgalarla da terbiye eder. Tabii onları siz anlamıyorsunuz. Anlamadığımız için bizi sohbetle terbiye ediyor onlar. Sohbette nefisler kırılır. <clears throat> Vahşi sıfatlarını evvela görmeye başlar. İlk bilmez.
Kendini zanneder ki ben çok iyiyim, halim güzeldir, kalbim temizdir, ben şuyum, buyum diye kendi nefsini tezkiye eder. Kendi nefsini temize çıkartmak ister. Hiçbir kimse kendi nefsini nefsine mahkum olduğu müddetçe yere vurmak istemez. Hiçbir kimse kendi nefsinin emrinin altındayken benim nefsim kötüdür demez. Benim nefsim kötüdür dediği anında senin üzerinde senin nefsinin hükmü, tahakkümü bitmiş olur. Onun için nefsin uğraştığı efendim daima sana sen çok iyisin canım, iyi kimsesin, iyi kimsesin dedirttiğinin manası nedir? Varmaya ki halinin kötü olduğunu bilesin ve benim üstüme varıp gelesin ve benim saltanatımı yıkasın. Hadi hazır seni nefsin köle gibi kullandığı vakitte, seni eşek yerine kullandığı vakitte kendi nefsin sana istediğini yaptırırken bu kadar saltanat elinden gitsin ve bir akis olsun iş, yani nefsin sana eşek olsun, sen ona hükmedesin ve sen onu istediğin istikamette yürütesin. Bu çok ağır bir meseledir nefse. Onun için der ki nasıl yok? Efendim kalbimiz temiz. Bize iyi. Bize kim kötü diyebilir? Ya senin namazın yok, niyazın yok, zikrin yok, tesbihin yok, hayrın hasenatın yok. Her haramın içerisinde girer çıkarsın, batar çıkarsın. Sen nasıl iyiyim dersin? Ona bakma diyor. Ona bakma. Ama biz temiziz, biz iyiyiz. Boş lafazanlıkla nefis kendi hükmünü yürütmek istersen de kendini efendim mahkum yerine endirmeye veyahut hastayım, tedaviye muhtacım diye o sözü söyletmez. Kendi eğiliğinden dem vurdu mu bir kimse, bil ki nefsinin kölesidir. Mahkumudur, nefsin zurnasını çalıyor. İstemiyor iyi olsun. Çünkü iyi olduğu vakitinde efendim nefsin hakimiyeti biter, nefis köle olur ve senin ruhaniyetin ileri gelir. Sen iyiler sınıfına kaydolursun. Çünkü nefis katiyen nefis ehli ben kötüyüm demez. Daima ben iyiyim. Ya her haramın içeriden batar çıkarsın. Farz, vacip, sünnet de bir şey bilmezsin. Öyle olsa da diyor benim kalbime bak, ben temizim. İşte o nefsin vahşi sıfatını temsil eder ve kötü görünür. Görüntüsü kötü, yaptığı iş de kötü. Onun için bu sohbetlerde insanlara nefsinin hareketi gösterilir. Nefsin seninle muamelesi nasıldır? Onu bilirsin. Nefsin sana ne diyor? Neyi teklif ediyor? Bilirsin. Nefsinin sana teklif ettiğini şeriat terazisinde dartasın. Çünkü şeriat terazisinin dışında hangi teraziyi kullanırsan senin nefsini alkışlayacaktır canım. Mükemmelsin sen. Bütün tahliller, analizler doğru çıktı. Sen pek güzelmiş. Şeriatın dışındaki ölçüler, tartılar, kantarlar senin yoksa aman sakın yahu. Ne bu? Bizim ne ihtiyacımız var? Biz hasta değiliz. Biz nasihatı ne yapacağız? Nasihat gerekmez. Nasihatı efendim <clears throat> ilaç gibi görür. Der ki hastalara içirsen o ilacı, bize de ilaç içirdin sen. Biz hasta mıyız ya? Çayın yerine efendim bir kimse varmış da çay bulunmamış. Bu ada çayı otlardan bir çay yapmış, vermiş, içmiş o. Güzel güzel demiş. Ertesi gün gene ondan güzeldir dedi ya gece, ertesi sabah ondan çay yapmış. Zuhura çayı. Biz ona efendim, kokulu güllerden, yapraklar, gül çiçeklerden güzel çay oldu. Ve onu daha çok mide fesadına, bağırsaklara, küçük çocuklara, büyüklere içirdiler onu. İçirdi defa gördü, bak o kimse de ya demiş gene bundan getirdi. Hasta değiliz ya tabii. Bize doğru dürüst çay var. İçtik bir defa yetişir bu. Hasta değiliz ya. Şimdi nasihat söyledin mi hasta insanlara? Ruhen hasta, nefsinin kölesi olan kimselere bir şey söyledin mi hemen isyan eder. Der ki ya ne? Ama ne söyler bize bunlar? Biz bunları biliriz. Bize başka şey söyle. Mesel söyleyeyim sana, mesel söylersen iyidir. Meseli dinleriz. Asıl kelam insan nefsi efendim terbiye olmadığı vakitte kendisini tertemiz sayar, hiçbir isnadı kabul etmez, kendisini efendim zemzemde yıkanmış pak kimse hesap eder. Ne zaman ki bu sohbetlerde onu zorlarsın bulunsun ve dinlesin, alır alır der ki ya acayip, biz kendimiz bu sohbetlerdeki sözlerden biz anlıyoruz ki biz bir şeye yaramazmış. Yani şimdi o mertebeye geldiğinde hasta Hastayım dediği vakitinde hekim bir çare bulur, iyi yapar. Lakin hastayım demediği ve hekime gitmediği müddetçe iyi olmasına imkan yok onun. Kendisini iyi zanneder, halbuki hastadır, tedaviye muhtaçtır. Tedavi olunmadığı takdirde iki şıktan biri olur. Ya hastalık devam eder veyahut da ömrü tamamlanır, o hastalıktan dünyadan çıkar gider. Onun için bizde Nakşibendi tarikatında böyle millet, herkes oturur. Herkes dinler. Nefsi kimisinin ayağa kalkar hücum etmek ister. Kimisine ağır gelir, kimisine zor gelir, kimisine yersiz gelir, kimisine yanlış gelir. Hastalar her biri bir surette bağırmaya başlar. Nefisleri içeriden. Böyle ne bu? Nedir bu? Bizde ne var? Biz hep iyi insanlarız. Çok iyi insan, çok iyi insan. Çok iyi insan olsanız diyorum, kuş gibi havada uçarsınız. Kanatlı gibi uçarsınız. Ya diyor, füzenin içinde uçuyor, yetişmez mi? Füze uçar da sen uçar. Demir uçar. Demiri tertip eden sen olduğun halde sen uçamayasın. Bu çok yanlış bir şey. İşte senin nefsindeki noksaniyetten dolayıdır ki sen uçamıyorsun. Lakin yaptığın o rokettir, bilmem nedir, onları havaya atmadan evvel kaç tane kontrol için efendim ustabaşı mühendis gelir. İyice kontrol eder, her şeyini mükemmel diyerekten altına 7 tane insan mühür basmadıktan sonra onu koyuyorlar havaya, yukarıya. Çünkü tehlikelidir. Bazen hesabı yanlış, vakti yanlış tayin eder. Havaya çıkar. Efendim, yukarıya çıkacağına başını döndürür, döner bu tarafa düşer. Kaç defa oldu o gibi hadiseler. Onun için sohbet esastır. Çünkü terbiye eder. Lakin bizim zamanımızda şimdi sohbetle terbiye edebilen kimse kalmadı. Vaaz-ı nasihat müessesesi efendim bu Cumhuriyet devrinde kalmadı. Cumhuriyet devri hocaları masanın arkasına oturtturdu. Müftülük daireleri yaptı, daireleri ofis gibi yaptı. Müftünün eline kalem verdi, önüne defter koydu, yaz dedi burada. Bre müftü camide oturacak. Camide ders verecek, vaaz-ı nasihat edecek. Müftü memur değildir. Masa başında müftülük olmaz. Alim masa başında oturup durmaz. Alim olan, müftü olan kimse camide oturacak. Kitap önünde, rahlesi önünde, rahlede oturur alim.
Masanın önünde oturan alim olmaz. Zalim olur. Yıktılar. 70 seneden beridir Vaaz-ı Nasihat müessesesini yıkmışlar. Hocaları dairelere memur tayin etmişlerdir. Camilere giremezler. Vakitleri yoktur çünkü devam var. Müftülükte devam diyor. 9'dan 1'e kadar, 2'den 7'ye kadar veya 8'e kadar mesela. Resmi dairelerde nasılsa aynıdır. Müftü orayı bırakıp çıkamaz. Memurları zaten efendim ilimden bir şey anladıkları yok. Onlar memurdur. Efendim okumuş sınıfını bunlar memur edip mahkum etti. Camilere girecek vakitleri yok. Halka hitap edecek vakitleri yok. Halka nasihat edecek vakitleri yok. Bir tanesine sordum. Hocanın da bana dedi ki biz camide kitap açıp da okumaya da iznimiz yoktur. Değil dışarıdan gelecek herhangi bir kimseye izin verelim konuşsun. Bizzat bize camide oturup da bir hadis kitabı açıp veyahut başka bir dini kitap açıp da okumaya izin yoktur diyor. Onun için 70 seneden beridir bu Cumhuriyet devrinde Vaaz-ı Nasihat müessesesi yıkılmış ve yıktırılmıştır. Halk vaaz-ı nasihat işitmez olmuştur. Halkın nefisleri istediği gibi hürriyetini almıştır. Her şeyi yapıyorlar. Efendim ömründe işitilmedik cinayetler, pislikler, kötülükler gerek bu şeytan dolaplarında her gece, gerek ceridelerinde, gazetalarında, bilmem nelerinde boyuna türlü çeşit cinayetler, zulümlerle doludur. Nedendir? İnsan nefsi vahşidir, hunhardır, kan içicidir. Onu zaptı raptı almasan sen, onun yaptığı zulmü, eziyeti, kötülüğü hiçbir vahşi hayvan yapamaz. Ve işte onun için Vaaz-ı Nasihat müessesesi yıkıldığından işler çığırından çıktı. Herkes şey edemedi. Kendini idare edemedi. Tabii bizim buradaki işimiz men teşebbehe bi kavmin fehum minhum kabilinden. O mübarek zatlar gelip geçti. Kimse meydanda kalmadı. Biz de onlara bir benzetiş olsun diye işte 3-5 söz konuşmaya izin var. Kısa bir sohbet yapıyoruz. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. Allah Allah!
Allah Allah, Allah Allah, Aziz Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Kerim Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Subhanallah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Sultan Allah.
Yalnız sensin bu. Bu yetişir sana. Onun sultanlığını kabul etmek sana yetişir. Haddini bilirsin. Dersin üstünde sultan var. Sultan istediğini yapar. Ey nefsim, sen sultan değilsin. Sen kulsun. Kulluğunu bilesin. Edep dairesini gözetesin. Padişahın huzurunda yürürken öyle çağırır. Büyüklenme padişahım, senden büyük Allah var. Dedik sonra sultan boynunu eğmiş öyle arkada. Edep üzerine. Eski terbiye. Saltanatla beraber terbiye müessesesi de yıkıldı bitti. Küçük büyük, büyük tanıdığı yok. Efendim sen sen ben ben olduk. Başlar ayağa endi, ayaklar baş oldu. Şimdi birbirlerini yeniyor ayaklar. Dikkat edin, bir parça işte bu gibi meclislerde nefsimizin ne melanet olduğu, ne kadar tatsız iddialar yaptığı bilinirse, nefsin yanında olmasın da nefse karşı olursun. Nefse karşı oldun mu Allah sana yardım eder. Nefsini bir gün mahkum edersin. Nefsini mahkum eden Allah'a edemeyen Allah'a kul olamaz. Uydurmacadır. Allah bize rahmet kapılarını açsın.
Amin.
Hidayet kapılarını açsın. Saadet kapılarını açsın. Selamet kapılarını açsın. Sıhhat, afiyet kapılarını açsın. Cennet kapılarını açsın. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.